Merhaba arkadaşlar. Ioniq altımızı ilk kez şarj edeceğiz. Astor şarjdayız. Siemens makine yüz seksen K W'lık. Şu anda tanılama işlemi devam ediyor. Bataryamızı daha önce ısıtmıştık. Bakalım ne kadardan çekecek. Yanımda da farklı bir araç şarj oluyor. Şu an seksen üç K W, seksen dokuz, doksan üç artıyor. Daha önce bataryamızı ısıtmıştık. Evet, yüz otuz sekiz K W'ya kadar çıktık. yüz otuz dokuz. Araç içine geçelim. Şu anda yüz on sekiz K W'larda, bu zamanla artacaktır. yüz on dokuz.